Merhaba arkadaşlar, Kriptolar Vadisi'ne hoş geldiniz. Bitcoin'de dün aylık kapanış geldi. Aylık kapanıştan önce sert bir hareket geldi Bitcoin'de. on sekiz bin altı yüz dolardan yirmi bin dokuz yüz dolar civarına kadar sert bir yükseliş yaşadı. Ha, anlık zaten çıktı. Oradan tekrardan satışını yedi. Şu anda on dokuz bin dört yüz elli dolar civarında bulunuyor. Piyasayı bayağı manipüle ediyorlar. Genelde hep long short patlatma operasyonu yapıyorlar Bitcoin'de. Şimdi bizim için önemli olan bir de C M E vadeli işlemlerde gap'ımız vardı. Ee, ondan da bahsedeceğim size bu videoda. Öncelikle hemen C M E vadeli işlemleri açalım. Oradaki gap boşluğu tam doldu mu? Bakın arkadaşlar, dünkü düşüşte gap boşluğu daha tam dolmadı. Ee, on sekiz bin beş yüz otuz dolar civarına kadar geldi fakat gap boşluğumuzun tam dolması için on sekiz bin dört yüz dolar civarına kadar düşmesi lazımdı Bitcoin'in. Yani bu bölgelerde haline bir küçük de olsa bir gap boşluğu bırakmış gözüküyor Bitcoin. Ee, doldurmaya da bilir. Buradan yoluna da devam edebilir. Çünkü geçmişte bu şekilde yapmışlığı olmuştu Bitcoin'in. Şimdi bizim için önemli olan çizgilerimizi açalım. Bakın arkadaşlar, dünkü hareket sert yükseliş tam bizim mavi çizgiden döndü. Yani yirmi bin dokuz yüz. yirmi bin dokuz yüz dolar bölgesi bizim için önemli direnç bölgesi. Tabi kısa vade üzerine atacağız. Ondan sonra en önemli bölge yirmi iki bin altı yüz dolar bölgesi. Yani yirmi iki bin altı yüz dolar bölgesine kadar bu şekilde sert hareketler görebiliriz. yirmi iki bin altı yüz dolar üzerinde tutunursa eğer, o zaman Bitcoin bayağı bir pozitife gitmiş gözükür. Şimdi kısa vade destek ve dirençleri söyleyeyim sizlere. Öncelikle çizgi bazında ilk desteğimiz bizim on dokuz bin üç yüz dolar. Yani on dokuz bin üç yüz doların altındaki, e, kapanışlar bizi dört saatlik Bollinger alt bandına kadar götürebilir. Yani on sekiz bin sekiz yüz dolar bölgesi. dört saatlik Bollinger alt bandının bulunduğu seviye. Yükselişlerde ise ilk direnci dört saatlik M A yirmi on dokuz bin yedi yüz dolar, hemen üzerinde de şöyle söyleyelim on dokuz bin yedi yüz, yedi yüz elli dolar civarında bir direnci mevcut. Yani bu bölgelerden tekrardan satış yiyebilir. Fakat üzerine atıp dört saatlik kapanışlar yaparsa, yani on dokuz bin yedi yüz elli dolar üzerindeki dört saatlik kapanışlar tutunursa E, tekrardan yirmi bin dolar bölgesi üzerinde de kapanışlar yaparsa hedefimize tekrardan mavi çizgi olur. Yani yirmi, yirmi bin dokuz yüz dolar bölgesine kadar sert bir şekilde yükseliş bekleyebiliriz Bitcoin'de. Yoksa bunlar zaten hep önüne engel. Bakın üzerine iğneyi atıyor fakat kapanış gelmiyor. M A yirmi bir, M A yirmi üzerinde kapanış gelmiş olsaydı en önemlisi tabi yükselen tepe dört saatlikte. yirmi bin iki yüz dolar bandında yükselen tepe yapması lazım. Yani dört saatlik kapanış yapması lazım. Üzerinde dört saatlik kapanış yaparsa tekrardan e, kısa vade olarak yükseliş trendine girmiş olur Bitcoin. Bu bölgelerden ben zaten yavaş yavaş toparlayacağını düşünüyorum. Tabii yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar sizlere. Ee, daha önceki videolarımda da söyledim. Ben on yedi bin altı yüz dolar altını beklemiyorum. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tabii benim beklediğim, ben beklemiyorum arkadaşlar. Çünkü benim indikatörlerime göre on yedi bin altı yüz bizim dibimiz. Zaten on yedi bin altı yüz dolar altına da kırarsa ben o indikatörleri çöpe atarım. Ee, bayağı bir fake atmış olur bizlere. Çünkü o kadar araştırdım, inceledim. Ee, on yedi bin altı yüz doların altını göremiyorum yani. Bütün indikatörlere baktım. Umarım yanılmayız ve Bitcoin buradan yoluna devam eder. Şimdi bir de günlüğe geçiyorum. Günlükte Bollinger bandında çok ciddi daralma var. Bakın kapatıyorum. Tam dünkü yükseliş hem bir de e, günlük Bollinger orta bandı var. Bakın oraya kadar geliyor fakat dokunmuyor. Dokunmadan oradan sert bir şekilde satışını yiyor. Bakın günlük Bollinger bandı bayağı daralmış. Hareketli ortalamaları kapatalım. E, günlükte Bollinger bandının daralması, bakın burada da daralmış ve sert bir hareket gelmiş. Günlükte Bollinger bandının daralması sert kırılımın habercisi oluyor genelde bizlere. Bir yöne sert bir kırılım gelecek. Fakat ne zaman? Belki biraz daha daralır. Bura gibi şu şekilde düşünün. Ondan sonra sert bir hareket gelir. Tabii benim beklentim yukarı yönlü olacak Bitcoin'de sert bir hareket gelirse. Şimdi günlük Bollinger orta bandı yirmi, yirmi bir bin iki yüz. Hemen üzerinde M A yirmi bir var. yirmi iki bin dolar civarında. Üzerine yerleşirse M A yirmi birin o zaman günlükte de tekrardan yükseliş trendine girer. Hem bir de günlükte yükselen tepe yapmış olur. Bakın şu bölgede tepemiz var. yirmi bir bin yedi yüz elli dolar. Üzerinde gün kapatırsa o zaman günlükte de tekrardan yükseliş trendine girmiş oluruz Bitcoin'de. Tabi en önemli bölge bizim Haftalık. Haftalık M A iki yüz. Bakın arkadaşlar, e, Bitcoin tarihi boyunca iki defa üst üste hiçbir zaman hafta kapatmamış M A iki yüzün altında. Onun bulunduğu seviyede yirmi iki bin altı yüz dolar. Yani yirmi iki bin altı yüz doları bu hafta sonu veya diğer haftalar kapatmamız gerekiyor. E, Bitcoin'in pozitife dönmesi için kapatacak ve üzerinde tutunacak. Yani yirmi iki bin altı yüz dolar çok önemli bizim için bir direnç. Bu bölgeler genelde e, satış yerleri oluyor. Fakat üzerine atma imkanı mümkün. Yani daha da yukarılara hedefliyorum ben Bitcoin'de. Şimdi aylık kapanışa gelelim. Dün aylık kapanış geldi. Bakın Bollinger alt bandındaydık zaten. Aylık kapanışla bakın sert bir e, hareket geldi. Aylık kapanıştan hemen önce dün. Bu seviyelerde kapattı. Yani on dokuz bin dokuz yüz dolar civarında, yani yirmi bin dolar civarında aylık kapanış geldi. Evet, tabi bu şekilde de kapatması negatif oldu. Çünkü e, bu ortalamaların, yani M A ellinin altında, e, M A elli beşin altında, bu bölgelerin altında kapanışlar genelde hep e, negatif gösteriyor Bitcoin'i. Fakat bu bölgeler artık daha dönüş bölgeleri. E, bu bölgelerden ben artık daha yukarıya doğru hareket bekliyorum. Umarım yanılmayız. Tekrardan e, M A seksen dokuzun üzerine atarız ve M A yirmi bir en önemli direncimiz. Tabi her ay bu eğimli aşağı doğru eğimini veriyor. Onun bulunduğu seviyede otuz dört bin dolar bandında. Tabi buralara kadar gelirse e, daha önümüzde bayağı dirençler var. Buralara kadar gelene kadar e, tekrardan video atarız arkadaşlar. Şimdi tekrardan dört saatliğe gidiyorum. dört saatlikte bir şey daha göstereceğim sizlere. Stokastik R S I. Arkadaşlar bakın şu şekilde sat vermişti. Fakat e, şu yeşil mumla tekrardan alı yaktı. Fakat teyit gelmedi. Bu şekilde yeşil mumla kapatırsa stokastik R S I tekrardan al vermiş olur. Yani bu al vermesi Bitcoin için pozitif bir durum. Fakat günlükte sat şeklinde duruyor. Bakın arkadaşlar, günlükte stokastik R S I sat şeklinde duruyor. Bunun da tekrardan ala çevirmesi lazım. Fakat e, mavi alanda olduğu için şu şekilde aşırı satım bölgesinde olsa sıkıntılı bir durum. Fakat mavi alanda olduğu için e, bu bölgelerde tekrardan ala çevirebiliyor Bitcoin.
Bakalım artık daha hangi hareketler gelecek. Dediğim gibi e, Bollinger Bandı da daralıyor. Ona göre e, sert bir kırılım gelecek. Benim beklentim yukarı yönlü. Tabi yatırım tavsiyesi vermiyorum sizlere. E, on yedi bin altı yüz altında ben Bitcoin'de beklemiyorum. Umarım anlattıklarım sizler için yararlı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.